Hangisi bizden ki?
Tamam tamam, vur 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 vur.
Aman aman aman.
Buradan hepsi öldü. Tamam, adamları al, adamları
Bize sıkıyor. Bize sıkıyor.
Tamam, birbirinize sıkmayın. Yerdekiler al, yerdekiler al.
Bize sıkmayın.
Adamları al, adamları al. Abi yolları kapat, yolları kapat.
Dost ateşi olmasın beyler.
Siyah beyaz var bak. Siyah beyaz var.
Reis ben Winchester'dan değilim aman aklım. Bu hikayede yanan ben oldum.
Abi nasıl ama imzam?
Aga be İsmail abi yak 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 ananı sikeyim.
Bence çok raconsal oldu.
Ay,
Ay, onu yerine sor. Kanka kırmızı otoban çatındayım.
Çok hoşuma gitti bu.
Yüzünde kalıcı bir iz bıraktı.
Tamam hadi hastaneden çıkalım.
O gerizekalı arkadaşım.
Bekleyin arkadaşlar.
Tamam abi bilmiyorum. Artık bu Winchester mı değil mi? Birinin göğsüne şey yazdım valla. Bizim şeyin adını yazdım öyle kaldı. Ha. Sıkma sıkma sakın sıkma.
Benle gelsene.
Şu beyaz.
Biz çok uzandığını sikeyim. Ha.
Benle gelsenize bir dakika. Ateşi bir çağırsanıza.
Geliyorum.
Ağzına sağlık. Benim sesimi tanıyorlar abiciğim. Ondan sen söyledin. Bir de benimkisi resmi göre ben söyleyebilir miyim sence? <laughs> Sen şeye mi girmek istiyorsun? Adalet Bakanlığı'na mı? Tetikçiyim diyorsun. Resim çektir ana olur. Geç sen de.
Şöyle. Ya oğlum en önde durma.
Ha?
Winchester'lar geziyor.
Yok yok, araçla gidelim, devam edelim.
Araç yıkamanın oradalar galiba. Bizden mi yoksa bunlar?
Duyuyorum şimdi tersi çalışmaya başladı.
O SMC
Biz Bahamas'a geçelim, bunu arka tarafa bırakırız.
Şu atomik yazan araba biz.